Komiserim hazır mısın?
Evet.
O zaman başlıyorum ben. Bırak bakalım telefonu. Önce kapat bakalım bir gözünü. Aç deyince tamam mı? Bakmak yok. Şimdi açabiliriz. Bu bir. Bitmedi. Bu bir. Nasıl olmuş ama? Güzel oldu değil mi?
Hmm.
Bu bir. Tut bakalım. Kapadık. Kapadık mı yine? Aç bakalım. Artık evde çayı veya içeceklerini bunun içerisine koyacaksın. Bunlar da bardakları. Bunlar da bardakları. Bardağına dökeceksin. Ama bir aç bakalım.
Ha.
Belki kapağın içinde de bir şey vardır.
Vay be. He, alkolü.
Onu çıkaralım mı? Bu da anahtarlık.
Ha.
Ve üstünde ne yazıyor gördün mü?
Evet.
Bahadır Sevi, polis memuru ve emniyetin logosu ve kurt. Bunda da var. Bunun da üzerinde var. Baktın mı?
Evet. Öyle yaptım.
Çok güzel değil mi?
Evet.
<laughs>
Hangi?
Güle güle kullan komiserim. Bunu da içine koyalım. Şöyle. Poşetimize de koyalım. Eve götürürüz bunları, olur mu?
Bak ne yaptım.
Onu da koyalım mı?
Evet.
Kurt nasıl? Kurt da güzel oldu ama değil mi?
U.
He, bunu da okutunca neye gidiyor acaba? Okut bakalım. Okut bakalım.
Gerçekten gerçekten.
<laughs> Orada bir sürprizim var. Bunu eve gidince okut, tamam mı?
Bak ne yaptım.
Tamam. O QR da orada sürpriz. Bunu da şöyle koyalım. Onu da poşete koyalım mı? Poşeti ne yaptım ben ya?
Evet.
Poşeti düşürdük mü? Ana, düşürmüşüm.